Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Başkan Erdoğan müjde diyerek duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından Türkiye'yi uzay yarışında bir adım öne taşıyacak hamleyi tarih vererek açıkladı. Başkan Erdoğan açıklamasında, bir müjdemizde ülkemizi uzay yarışında bir adım daha öteye taşıyacak yerli ve milli imkanlarla geliştirip ürettiğimiz İMECE uydumuzun fırlatılış tarihiyle ilgili. Dünyanın dört bir yanından yüksek çözünürlüklü görüntü sağlayacak İMECE gözlem uydumuzun uzay yolculuğu on beş Ocak iki bin yirmi üçte başlayacak. Haritalamadan tarım uygulamalarına kadar pek çok alandaki veri eksikliğini tamamlayacak uydumuzun şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Uydunun Türkiye'nin yüksek çözünürlüklü görüntü ihtiyacını karşılamak üzere İMECE altyapı projesinde geliştirilen alt sistemlerle uzaya gönderilerek kritik uzay teknolojilerinde yurt dışı bağımlılığın en aza indirilmesi hedefleniyor. Özellikle görüntüleme, haberleşme, uydu yönetim ekipmanı, elektrikli itki, güç ve yönelim belirleme alt sistemlerinin milli imkanlarla geliştirilmesiyle yurt içi ve yurt dışı pazarında yer alacak katma değeri yüksek ticari ekipmanlara sahip olunacak. TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilen İMECE uydusunun yılın son çeyreğinde yer testlerini tamamlaması ve on beş Ocak iki bin yirmi üçte fırlatılması planlanıyor.